Babu kavlil meyyiti ve huve alel cenazeti kaddimuni. Evet. Tabuttayken e, vefat eden kişinin beni götürün, beni yerime teslim edin, e, beni takdim edin ifadesi. Haddesena Abdullah İbni Yusuf'e kâle haddesena haddesena Leysu kâle haddesena Sa'idun an ebihi ennehu semi'a Eba Sa'idin el-Hudriyyi semi'a Eba Sa'idin el-Hudriyye radıyallahu anhu kâl kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yekûl İzâ vudi'atil cenazetu fahtemeleher ricalu ala a'nâkihim. Cenaze konulduğunda ve erkekler onu omuzlarıyla taşımaya başladıklarında fe in kânet sâlihaten kâlet kaddimûni. Eğer iyi bir kimse ise beni ileriye götürün der. Ve in kânet gayra sâlihatin, eğer iyi bir kimse değilse kâlet li ehliha ya veyleha, yazık, çok yazık. Eyne yezhebûne biha, bu tabutu nereye götürüyorlar? Yesma'u savteha kullu şeyin illel insan. İnsan hariç her şey bu sesi işitir. Velev semi'al insanu le sa'ik. İnsan duysaydı bayılırdı. Aynı hadisi şerifi görüyoruz. Farklı bir rivayetle müellifimiz aynı sahabiden rivayet ediyor. Yani birinci rivayette Abdülaziz İbni Abdillah İmam Leys İbni Sa'd'dan rivayet ediyor. Burada Abdullah İbni Yusuf İmam Leys bin Sa'd'dan rivayet ediyor. Aynı hadis-i şerif, aynı tabirle müellifimiz bu hadis-i şerifin destekleyici, mütabi rivayetini zikretmekle, yani bu kitabın aldığı hadislerin sadece bir rivayetinin olmadığını, birçok sahih rivayetlerinin bulunduğunu bu şekilde ispat etmiş olmaktadır. Evet, hadis e, ricali ilminde e, müelliflerin e, bu seçtikleri hadislerde dikkat ettikleri cerh ve tadil kaideleri apayrı bir ilim konusudur. En makbul, en muteber, adil ve zabıt dediğimiz, sika dediğimiz güvenilir ravilerin hadis-i şeriflerini seçmişler. En sahih hadis-i şerifleri takdim etmek için bir beşerin sarf edebileceği gücü sarf etmişlerdir. Evet, İmam Buhari de insan, İmam Müslim de, diğerleri de beşerdir, hataları olabilir. Ama hatasız bir eser ortaya koymak için aldıklarını hatasız bir şekilde insanlığa, Müslümanlığa, gelecek nesillere takdim edebilmek için ellerinden gelen bütün gayreti sarf etmişlerdir. İmam Buhari'nin dünyanın her yerinde e, Emirül Müminin fil hadis, hadiste müminlerin e, emiri, reisi ifadesiyle anılması, kabul edilmesi, baş tacı edilmesi onun bu gayretinin, bu hassasiyetinin, titizliğinin işaretidir.